Buda o konforlu yaşamını bırakıp daha bir Buda değilken hayatın içine dalmıştır ve bir sürü çile çekmiştir. Hepsini yaşamıştır. O aradığın formüllerin hepsini geçmiştir. Gittiği tüm öğretileri reddetmiştir. Çünkü hiçbir şey onu tatmin etmemiştir. Ve hiçbirinin işe yaramadığını anladığı noktada aydınlanmıştır. Yürüdüğü yolların hiçbirinin işe yaramadığını anladığında. Sonra komiktir, biraz şakadır, biraz eğlencelidir. Buda'nın yolunu izliyorum derler, tam tersi yolu izlerler. Bu da şakası işte. Ama bu sebepten bir tane Buda, binlerce Budist vardır. Muhammed sadece aşktır. Başka varlığında hiçbir şey kalmamıştır. Muhammed dedim mi? Akla Allah'tan başka hiçbir şey gelmez. Bu nasıl bir sevgidir? Formül gelmez, yol gelmez, yordam gelmez. Allah gelir aklına direkt. Aynı İsa gibi. Peygamberler ne de yücedirler, nasıl sevgidirler. Yücelikleri nereden gelir? Varlıklarında Allah'tan başka hiçbir şey kalmamıştır. Bugün İsa dediğimde sen direkt Tanrı'yı hatırlarsın. Muhammed dediğimde direkt Allah'ı hatırlarsın. Başka hiçbir şey hatırlatmaz sana. Onun adını andığında ondan başka bir şey hatırlamazsın. Yani varlığında ondan başka hiçbir şey kalmamıştır. Bu nasıl bir sevgidir? Bu nasıl bir Allah aşkıdır? Bu nasıl bir düşüncesizliktir? Sonra yol bu kadar basitken ve gözümüzün önünde bu kadar büyük aşk varken Acayip zihin susturma metotlarına özeniriz. Mağarada oturup meditasyon yapan üstadlara özeniriz. Ee, para da kazanmam lazım yoksa ben de turuncu tuniğimi çeker, ben de oturur zihnimi susturmak için meditasyon yaparım deriz. Ama Muhammed yaşamıştır, hayatı terk etmemiştir. İsa da yaşamıştır, Buda da yaşamıştır, Musa da yaşamıştır. Tüm peygamberler yaşamıştır. Hayatı bırakmamışlardır. Çünkü artık varlıkları onun emrine amadedir. O ne isterse odur. Varlıkları tümüyle teslimdir. Sonra Muhammed sadece Allah, sadece Allah, sadece Allah, sadece Allah, sadece Allah. La ilahe illallah. Allah merhamettir, Allah şefkattir. O her şeyi koruyup gözetendir. O Rahmandır, o Rahim'dir. O sadece onu anmışken zihin onun onu anmasını isim zanneder. Der ki Allah'ın doksan dokuz ismi var. Bu da komik bir şakadır. Muhammed Allah şefkatlidir demiştir. Şefkatliyi isim zannetmiştir. Allah'ın ismi şefkatlidir demiştir. Bu isim midir? O sadece varlığını aşkla dolduranı anmıştır. Ama ne gariptir. Onun yolundan yürüdüğünü söyleyenlerin çoğu formüller belirler. E, aşk büyük olunca yanılgısı da büyük olur. Formülü de büyük olur. Allah'a varmak için oruç tutmalısın, bir formül olur. Allah'a varmak için hacca gitmelisin, bir formül olur. Allah'a varmak için şunu yapmalısın, bir formül olur. Bunlar formül müdür? Muhammed bunlardan mı bahsetmiştir? Muhammed ondan başka bir şeyden bahsetmiş midir? Bir yol mu göstermiştir sana? Sana yol göstermek Muhammed'in işi midir? Sana yol gösteren Allah'tır, O'dur. Ha, tek yolda onu anmaktır, o da onu anmıştır.
Bazıları dertlenir, başına birkaç takı koymadım diye. Muhammed dedim diye aman ha haşa, Hazreti demedin ne dedin sen derler. Ah bir bilseler benim kalbimde yaşadığım aşk, benim yaşadığım hürmet kelimelere sığar mı? O zaman kelimeden kimse bahsetmez. Övülmüş olanı tekrar övmeye gerek yok. O kendi varlığını aşk okyanusuna bırakmış olandır. Formüllerden bahsetmiş olan değildir. Şükürler olsun yürünmekte olan bu yola ve şükürler olsun bu seslenişe ki benden asla bir formül duymayacaksınız. Benden sadece onun adını duyacaksınız. Çünkü ona formüllerle varılmaz. Ona aşk ile varılır. Aşk da ne yapacağını çok iyi bilir. Bazen dağa deldirir, bazen çölde yürütür. Ama ne yaparsa o yapar. Bazen tesbih çeker, bazen şarkı söyler, bazen dans eder, bazen meditasyon yapar, bazen namaz kılar, bazen koşar, bazen yürür, bazen gözyaşı döker, bazen kahkaha atar. Hep değişir ama aşk değişmez. Hiçbir formül yok. Hiçbir metot yok. Hiçbir yöntem yok.
La ilahe illallah. Ondan başkası yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Geri kalan her şey övgüdür. Muhammed'in iki sözü vardır. Birincisi la ilahe illallah, enel haktır. Burası biraz gizlidir. Geri kalan sözlerin tümü ona övgüdür, onu işaret ediştir. Bu sebepten bir peygamberden zihnini şöyle sustur ve böyle susturu duymazsın. Çünkü seninle ilgili değildir. Senin ötende olanla ilgilidir. Ama bu seni reddetmek değildir. Bu sana çağrıların en güzelini vermektir. Haydi, sen de bununla ilgili olma. Sen de benim ilgilendiğimle ilgilen. Sen de seninle ilgilenenle ilgilen. Tek huzur odur. Başka bir huzur yoktur. Diğer türlü eğlencelidir. Ama eğlenceyle huzur bir değildir. Turuncu tuniğini takarsın, om çekersin, kendi etrafında iki tur döner tekrar oturur, ayağa kalkar, hoppidi hoppidi diye bağırırsın. Zihnimin hakimi olacağım ve bunun ötesine geçmek için şu yöntemi buldum dersin, bir iki sene geçersin. Çok tatlı tatlı şeyler, çok eğlenceli olur. Tadından yenmez, bir yerde teslim olursun.
Tıpkı Buda'nın teslim olduğu gibi. Buda binlerce yol dener. Binlerce metot. Ve hiçbiri tatmin etmez. Ondan ona gider, ondan ona gider. Bir üstada gider, bu der, değil der. Diğer üstada gider, bu değil der. O kadar yoldur ki ve o kadar yöntem denemiştir ki onlarca meditasyon, o kadar açlık ve uykusuzluk, her şeyi terk ediş. Bir gün nehirde yıkanırken cılız bir nehir, minicik bir akıntı baş edemediğini görür. Zar zor bir dal parçasına tutunur. Takati kesilmiştir. Zorla çekeler tırmanır. Ve der ki bu ne biçim bir şey? Ben ona varmak için, ben sonsuzluğa varmak için bunca şeyi yapıyorum. Varlığım giderek acizleşti. Ben daha şu cılız suya karşı bile meydan okuyamıyorken alemlere nasıl meydan okuyabilirim der. Ve hepsini, tüm saçmalığı terk eder. Gider işte o meşhur ağacın altına oturur. Her şeyi boş verir. Ve kendi içine döner. Ve orada bulur. Hiçbir şey yok. Benim zihnim ve zihnimi susturmak yok. Ama dinlemeye bir hevesli olabilirsin. Duymaya hevesli olabilirsin.